Başlattım. Ama sen bana öyle bakarsan ben konuşamam ki.
İyi, tamam, ben gidiyorum. Evime mi gideyim? Aman yurdum, aman odama mı gideyim?
Sen bilirsin.
Müsaade eder misin? Bir özel konuşacağım.
Ne yapayım Gülizar, arabadan atlayayım istiyorsan.
Herkese merhaba, ben Ümran. Bugün sizlere Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi İstanbul Devlet Konservatuvarı Müzikoloji bölümüne nasıl girdim, nasıl hazırlandım, onlardan bahsedeceğim. Bu içeriği özellikle yapmamdaki amaç, ben hazırlanırken internette bununla ilgili hiçbir videoya rastlamadım. Bu arada ben yaklaşık kaç? 8, 9, 7, hayır. Şöyle sayalım. İstanbul Üniversitesi, Mimar Sinan, 9 Eylül, İTÜ, Yıldız Teknik, Eskişehir Anadolu Üniversitesi, bir şeye daha başvurmuştum sanki. Hatırlamıyorum yani, birkaç okula başvurdum ben. Ben bu bölümü de şu şekilde düşünmeye başladım. 12. sınıfta, bu arada Güzel Sanatlar Lisesi müzik bölümünden mezunum ben. Orada 12. sınıftayken biz müzik tarihi dersimiz eklendi. Derse çok böyle ilgili olduğumu hocam fark etti, sağ olsun. Sonra bir gün bana dedi ki Ümran dedi, böyle böyle müzikoloji diye bir bölüm var. Gerçekten ne yalan söyleyeyim, o zamanlar böyle bir bölüm olduğunu ben bilmiyordum. Onun da yönlendirmesi sayesinde ben yaklaşık bir yıl boyunca dersim de olduğu için çalışmalara başladım. Derste işte işlediğimiz konular ya da yanında benim okuduğum ekstra kaynaklar vesaire vardı. Aslında şöyle bir şansınız da var. Bir bölümün sınavına girerken başka bölümün de sınavına, yetenek sınavına girebiliyorsunuz. Eğer tabii ki tarihleri çakışmıyorsa. Onun dışında ne diyordum?
A few moments later.
Ne diyeceğimi unuttum. Neyse. Ne diyeceğimi unuttum.
Şimdi öncelikle ben ilk olarak İstanbul Teknik Üniversitesi'nin müzikoloji bölümü sınavına girdim. O da online oldu, online gerçekleşti bu pandemi sebebiyle. Kayıt gönderdik. Belirli tarihler arasında onlar da kendi sayfalarına sınav içeriklerini paylaşıyorlar. İşte video kaydında olması gerekenler vesaire. 3 aşamalıydı sanırım o da. Onu gönderdim. Sonrasında akabinde İzmir'in sınavı vardı. O yüz yüzeydi. Şöyle ilk aşamaya gittik. Sabah 6'da yola çıktık İzmir'den. Buca'daydı. Biz neredeydik? Gaziemir'den. Gaziemir'den Buca'ya biz 6'da çıktık yola. Bence çok büyük bir zaman farkı var arada. Hani sınav 9'da mı var, 10'da mı başlayacaktı? 10'da başlayacaktı yanılmıyorsam. Biz 6'da yola çıktık. Şimdi trafik olur, bir şey olur falan filan. Okula ilk biz gittik. Liseden iki tane kız arkadaşım var. Onlar da oradaki sınava, Buca'daki yani İzmir'deki işte sınava gelmek için, sınava girmek için geldiler. Onları gördüm ama o sırada yemek bir şeyler yiyordum. O yüzden kalkamadım. Sonra onu aradım. Ya dedim işte gördüm seni, neredesin, bir yanına geleyim falan diye. Ya dedi gel dedi, biz de sıra aldık dedi. Ne sırası dedim. Ne sırası? <laughs> Sınava giriş sırası dedi. Nasıl yani dedim. Gittim o tarafa. Şimdi şöyle kantin var. Büyük böyle ortada. Okul binası burada, kantin burada. Biz kantinin bu tarafında oturuyoruz. Arkadaşım da bu tarafta oturuyormuş. Oradan anons etmişler. Ama mikrofon hiçbir şey yok. Hani öyle şöyle demişler işte sınava girecek adaylar gelsin, sıra alsın. Ben nasıl duyayım onu oradan? Sonra <laughs> çok sinirim hala bozuluyor anlatırken. Sabahın 6'sında yola çıktım. İlk ben geldim. İlk gireyim hani mental olarak iyiyken. Öğleden sonra girdim sınava. Şimdi her çıkana soruyorsun. Nasıldı, ne sordular. Herkese tabii farklı şeyler soruyorlar. Bu da 3 aşamalıydı. İşte benim ilk aşamadaki sıram 90'lardaydı falan filan. Bekliyorum. Girdim sınava. İlk sınav işitme sınavıydı. Tek ses, iki ses, üç ses sordular. 4 ses de sordular. Ondan sonra melodi, ezgi, ritim bunları sordular. Her aşama akşam açıklanıyor. Ertesi gün katılıp katılamayacağınızı öğrenebilmeniz için.
Herkes evde gizli gizli birbirinden şeye bakıyor. İşte İzmir açıklanan sonuçlar sürekli, bir de bulamıyoruz da, çok karışık o sistemler. İşte birinci aşamayı kazananlar listesi. Baktım kazanmışım ilk aşamayı. Çok mutluyum. Hemen yattım erkenden. İkinci aşamaya gittik. Oradaki sistem nasıldı? Yine mi sıra alıyorduk? Ha, bu sefer şeydi, liste asmışlardı binaya. O listeye göre giriyorsun. Bir konu veriyorlar. Herkesi sınıflarda topluyorlar. Tek kişi oturuyorsun. Kimliğin falan götürüyorsun. Kontrol ediyorlar. Sen misin falan filan. İmza atıyorsun falan. Konumuz şuydu. Müzik evrensel bir dil midir? Şu kadar bir yazı yazdım. Ki zaten bir saat mi ne süremiz vardı. O bir saatte bir de konuyu o an belirledikleri için hazırlıklı da gitmiyorsun. O an gerçekten doğaçlama bir şekilde yazıyorsun her şeyi. Sonra dedim bu aşamada kaldım. Olmadı. Sonra kağıtlar toplandı. İsimler kapatılıyor bu arada. Hani herhangi bir torpil dönmesin diye. Üçüncü aşamayı öğreneceğiz artık. Yine girebilecek miyim diye. Ben o kadar umutsuzum ki hani o kadar geç baktım ki bir de. Girdim. İlk girdiğimde zaten açıklanmış. Kazanmışım. Yani üçüncü aşamaya da girmeye hak kazanmışım. Ben yine öğleden sonraya kaldım. Orada iki tane kızla tanıştık. Onlarla sohbet ediyoruz falan filan. Dediler ki biz bir kahve almaya gideceğiz. Siz de gelir misiniz? Dedik tamam. Bu arada eline de böyle şey veriyorlar herkesin. Minik kaçıncı sırada olduğunu hani girerken ver diye. Minik böyle şu kadarcık bir kağıt verdiler. Benim de her şeyim dosyamdaydı bu arada. O kağıdı da ben dosyamın içine koydum. Dosyamda kimliğim var, giriş belgem var, YKS belgem var. Biz kahve almaya gittik, geldik. Sıra bana gelmiş. Arabadan indik. Şeye doğru yürüyorum, binaya doğru yürüyorum. Dosyaya bir baktım, numara yok. O verdikleri minik kağıt yok. Dosyanın her yerine baktım. Yok. Arabaya gittik, baktık yok. Kendimi yerlerden yere attım. Böyle şeylere vuruyorum, yerlere vuruyorum böyle. Annem benim yüzümden fenalaştı. <laughs> Teyzem ağlıyor. Buradaki görevliler geldi. Ben arabanın içinde böyleyim. Hani oradaki güvenlikler, görevliler geldi, kaldılar ve beni sakin ol. Kendine gel. Seni sınava alacağız.
Tamam. Bana yetiştin. Tamam.
Sakin ol. Kapatmadı, bir şey yok. Geç.
O içeri girebilen
Ben kendimi bir bıraktım. Bütün şeyim boşaldı artık. Bütün sinirlerim, her şeyim boşaldı. Girdim mülakata. 3 jüri vardı. Bir tane de yabancı bir jüri vardı. Yani toplamda totalde 4 kişi var. Kamerayla kaydediliyor bu arada. İşte hoş geldin. Nerede okuyorsun? Pardon, nereden mezunsun falan. Müzikolojiye ilgin nereden gelmekte? Müzikoloji nedir? Bugüne kadar hangi çalışmalarda bulundun? Müzikolojiye dair ne yaptın? Hangi kaynakları, makaleleri okudun? Böyle ardı ardına herkes sorular soruyor. İlgilendiğin özel bir konu var mı diye sordular. Mitoloji ve müzik ilişkisi hakkında ben bir anlatımda bulundum diyeyim. Herhangi bir sunum hazırlamadım bu arada ki tercihen hazırlayabiliyorsunuz. Onu sunabiliyorsunuz. Elinize dosyanızı götürüp hani komisyona verip aynı zamanda burada anlatabiliyorsunuz kendiniz. İzmir bitti. Direkt ertesi gün Mimar Sinan'da hani birinci aşama eve gittik, hazırlandık, eşyalarımızı topladık. Direkt İstanbul için yola koyulduk. Sonra hazırlandık. Mimar Sinan'a gittim. Benim kaçtaydı? 10.30'taydı galiba ilk aşama sınavım. Şöyle, orada da internet sitesinden kaçta gireceğiniz açıklanmış, belirlenmiş bir gece öncesinde. İşte kaçta gireceğinizi, edeceğinizi biliyorsunuz. Okula gittik, bahçede bekliyoruz. Bizi yönlendiriyorlar zaten. Gelip bahçeye tek tek işte kimsin, kaçıncı sıradasın, hangi saatte gireceksiniz, bizimle ilgileniyorlardı. Sıra bana geldi. Girdim sınava. Yine işitme sınavıydı ilk aşama. Ezgi tekrarı sordular, ritim tekrarı sordular. Bona vardı, bir de solfej deşifresi vardı. Bu arada bona da şöyle bir şey. Önünüze notaları koyuyorlar. Siz onları sesleri olması gerektiği gibi vermeden düz böyle konuşma tonunda okuyup deşifre ediyorsunuz. Notaları ve tartımları okuyorsunuz. Solfej de şöyle, yine önünüze bir ezgi koyuyorlar. Fakat bu sefer parçanın tonuna göre okumanız gerekiyor ve notaları nasıl seslendiriliyorsa o şekilde okumanız gerekiyor. Ondan sonra sınavım bitti, çıktım. Saat 2'de de o gün içinde toplu bir teorik sınav yaptılar. Bu arada bu teori sınavında eğer herhangi bir okulun konservatuvarından mezunsanız eğer bu teori sınavından muaf oluyorsunuz. Saat 2'de bir teori sınavımız oldu. O sınavda da şöyle akorlar vardı. Akorların birinci çevrim, ikinci çevrim hallerini yazmanız bekleniyordu sizden. Aralıklar vardı. Aralıklar Aralıkların mesela do fa diye verilmiş, işte kaçlı olduğunu yazıyorlar ya da küçük üçlü akor kurunuz diye yazıyorlardı. Onları yapıyorduk. Sonrasında tonalite vardı galiba. İşte donanım koyuyorlar hangi tonda. Öyle bir şey de vardı yanılmıyorsam. Sonra dikte vardı. Dikte de şöyle, piyanodan size ezgi çalıyorlar. Siz de onu nota ve tartımlarıyla kağıda geçiriyorsunuz. Kaç kaçlık olduğu, tartımlarının nasıl olduğu, hangi notayla başladığı ve tonunu da doğru bulduğunuz bir dikte. <laughs> Dikte işte hani. Dikteyi şöyle de düşünebilirsiniz. Hani konuşup dikteyi kaydediyorsunuz ya, aynı şey orada çalınanı o kağıda kaydediyorsunuz. İlk aşamamız bu şekildeydi. Sonra İstanbul Mimar Sinan'ın ikinci aşamasına geldik ertesi gün. Orada da mülakat vardı işte. O mülakatta da orada bayağı soru sordular bana. İşte önce kendini tanıtıyorsunuz. Kimsin, nereden geldin, hangi okuldan geldin, neden müzikolojiye ilgi duyuyorsun, neden bu bölümü seçtin, bu bölüm hakkında ne biliyorsun, müzikoloji nedir, ne değildir gibi videolar, aman ne videosu <laughs> gibi sorular sordular. Hangi kaynakları okudun, isimleriyle birlikte, kaynağı yazan kişinin adı, çeviren varsa çevirmeni kim? Ondan sonra çaldığın bir enstrüman var mı? Onları soruyorlar. O enstrümanlarda bugüne kadar neler çaldın? Mozart'ın operalarını saymamı istediler. Saydım birkaç tanesini. Dedim ki bu kadar aklıma geliyor. Yanlış bir şey söylememek için de ben bu kadarını söyleyeceğim demiştim. Tamam, okey dediler. Beethoven'ın kaç konçertosu var dediler. Ben de dedim ki ya dedim bunda emin değilim, bilemiyorum dedim. Hocalardan biri dedi ki salla ya dedi. 250 demem. <laughs> 250 dedim. Herkes bir kahkaha atmaya başladı. Ben şöyle ne gülüyorlar ya falan oldum böyle. Bir kahkaha attılar orada, çok utandım. Neyse orayı hemen geçtim. Başka bir hoca dedi ki hiçbir Türk bestecisinin herhangi bir eserini dinledin mi ya da çaldın mı? Benim tavsiyem bir Türk bestecisinin birkaç eserini en azından bilmeniz, dinlemeniz, hani sınava mülakat için söylüyorum. Mülakatta en azından hani kendinizi gösterebilmeniz adına. En sevdiğin besteci kim diye sorular. Gerçekten bildiğinizi ya da bilmediğinizi ortaya çıkarmak için vurucu şeyler soruyorlar ki bu çok mantıklı. Çünkü bazıları bilmediği şeyler hakkında hani evet ben bunu biliyorum, bunu söyledim. O zaman sana şuradan soru sorayım, sana buradan soru sorayım gibi şeyler oluyor. Emin değilseniz ve bilmiyorsanız bilmiyorum deyin. Bach'tan sorular geldi.
Senfoniler, konçertolar, onları bilin. Hani kaç senfonisi, kaç konçertosu var. Bir tane favori besteciniz olsun bence. 10 dakika falan sürdü mülakatım. Çok tatlıydı, böyle sohbet havasındaydı. Bayağı şey olmuştu bu arada, hani ya çok güzel hani falan oldum. Hoşuma da gitmişti. En sevdiğim mülakat oydu. Arkadaşımın annesi aradı beni. Ümran dedi sizin İzmir olmuş. Nasıl yani? Bir baktım gerçekten kazanmışım. Sonra biz artık dönüyoruz eve doğru. Otoparktayız, tam çıkıyoruz. Mimar Sinan'a bir girdim. Kazanmışım. Sonra birkaç gün sonra mı? Ertesi günlerde mi? Anadolu'da sınav vardı ya da İstanbul Üniversitesi'nin olması lazım. Ben dedim ki hayır, artık yeter. Sınav maratonum burada sona erdi. Mimar Sinan'da sona erdi. Şöyle her okulun, sadece Mimar Sinan'da değil, 9 Eylül olsun, İTÜ olsun vesaire bütün okulların internet sitesinde kılavuzlar oluyor, sınav kılavuzları oluyor. Hangi tarihlerde başvuru yapacağınız, ondan sonrasında kaç TYT puanına ihtiyacınız var hani sınava katılabilmek için, onlar yazıyor, baraj puanları. Bazı bölümlerde yaş sınırları var, müzikolojide yok. Her yıl sınav tarihleri tabii ki doğal olarak değişiyor. İçerikleri bilmiyorum, değişiyor mu değişmiyor mu ama aynıdır hani işitme, yazılı, mülakat işte. Bu süreçte bir de bunun mülakat yazılı sınavlarının yanında bir teori sınavı ve bir işitme sınavı olduğu için eğer hiçbir müzik eğitiminiz daha öncesinde yoksa herhangi bir sanat okulundan yardım alabilir, ders alabilirsiniz ki almalısınız bence. Çünkü ilk eleyici sınavlar o şekilde oluyor. Sonralarda artık daha alan, hani bölüm odaklı sınavlar gerçekleşiyor. Hani diğerlerine de kalabilmek adına teori ve işitme hakkında da bilgi sahibi olmanız gerekiyor. YouTube'da bununla ilgili gerçekten o kadar fazla video var ki işitme konusunda, teori konusunda da öyle tabii ki. Müzik Teorim kanalı var hatta, bence oraya bakmalısınız. Yani o sınavlarda ne varsa o kanalda bulabilirsiniz onları. Gerçekten çok yararlı. Bu benim tamamen kendime Kendi zevkime has aldığım bir kitap. Ters gözüküyor değil mi? Mitolojinin Müziği Uğur Kılınç. Ben bunları aşağıya da yazacağım. Mitoloji ve müzik ilişkisini anlatan bir kitap. Ben mülakatta işte bu kitaptan edindiğim bilgiler üzerinden yola çıkarak bir mülakat gerçekleştirdim işte. Burada İlhan Mimaroğlu'nun müzik tarihi kitabı var. Bunu da bana müzik tarihi hocam, Eylem hocam önermişti. Sonrasında şöyle bir kitap var, Büyük Besteciler diye. Bu kitapta şöyle bir tavsiyem var. Bütün besteciler hakkında değil de böyle hani içinden seçebileceğiniz, dediğim gibi mülakatta yardımı dokunacak besteciler seçip onların buradan hayatı, müzik geçmişi öğrenebilirsiniz. Bunu o yüzden ben tavsiye ediyorum bunu. Biz okulda şu an Ahmet Say'ın müzik tarihi kitabını kullanıyoruz. Bunu da okursanız bence yararlı olur. Çünkü bu bir dönemde ya da ne bileyim bir senede böyle hızlı hızlı geçecek bir kitap da değil. Böyle arada eliniz açıp buna gidebilir, böyle hani okuyabilirsiniz. En azından bölümünüze girmeden önce bir size fikir olur diye düşünüyorum. Ama bu Mimar Sinan'da kullanıyor. Diğer okullar ne kullanıyor bilmiyorum. Müzik Atlası diye bir kitap var. Bu kitap gerçekten müzikle ilgilenen herkesin <laughs> olması gereken bir kitap. Bu kitabın içinde çok fazla müzikle ilgili terimler olsun, dönemler olsun, çok fazla bilgi var. Buradan da mesela atıyorum ben burada gerçekten bazı noktalarda takılıyorum. Özellikle terimlerde çok takıldığım oluyor. Bu kitaba başvuruyorum. Bu kitap da gerçekten çok güzel anlatıyor ve uzun uzun anlatıyor. Bu yüzden bu kitabı aşırı öneriyorum. Başka söylemek istediğim bir şey, diğer okulların da mutlaka tarihlerine, başvuru zamanlarına bakın, iyi dikkat edin. Bazen o kadar karışıyor ki çünkü çok fazla okul var. Çok fazla tarihle boğuşuyorsunuz. Her biri farklı zaman dilimlerinde karışıyor. Onları not edin. Benim bir dosyam vardı. Her okul için ayrı bir dosya yapmıştım. Hangi tarihte, YKS belgesi, giriş belgesi, her okulun giriş belgesi falan oluyor. Onları sakın unutmayın. Çünkü onlar olmadan asla almazlar. Kimliğinizle girmeniz bile yeterli değil, almıyorlar yani. Dosya yapın bence. Her okul için düzenli bir dosyanız olsun. Ben öyle yapmıştım. Ve bir yedek dosyam vardı. Bütün okulların giriş belgesi olur, kimlik fotokopisi olur, YKS belgesi olur. Her şeyin bir yedeği vardı bende. Yine de gireceğiniz sınavlar için belgeleriniz bir dosyada olmalı diye düşünüyorum. Hani hem paniklememeniz açısından hem de kafanız rahat olur. Neyin nerede olduğunu bilirsiniz. Dağınık olmayın bu süreçte.
Yetenek sınavlarına da az kaldı diye tahmin etmekteyim. Bakmadım henüz kılavuzlara. Bizim Ağustos'ta olmuştu yanılmıyorsam. Ağustos gibi olmuştu. İlk işte Ağustos'ta başladı, İTÜ başladı önce. Bu arada çakışan okullar da oluyor. Onlara da dikkat edin ve tercihinizi orada yapmak zorundasınız. Bir başkasından tavsiye almak daha iyi oluyor tabii ki. En azından onun bu sürede ne yaptığını, nasıl deneyimler kazandığını öğreniyorsun ve sen de ona göre hani kafanda bir şeyler oluşturuyorsun, böyle bir şablonlar oluşturuyorsun. Ben de şöyle yapabilirim hani tavsiyeler üzerinden. Bu şekilde benim söyleyeceklerim. Bu konu hakkında eğer daha fazla bilgi almak isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Oradan da yardımcı olmaya çalışırım. Açıklamalara da kaynakları tekrar yazacağım zaten. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz <laughs> beğenmeyi unutmayın. Evet, adet yerini bulsun. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmak isterseniz olabilirsiniz. Teşekkür ederim. <laughs>